Ya ben günlerce hem de tarihlerini de yazarak şu tarihte açılacak diyor. O gün gidiyorum çekiyorum yine açılmıyor. Yine açılmıyor. Ya bu hani artık biraz kangrene dönüştü. Normalde şehrin hani sıfırdan yaptığın bir şey olsa desen ki hani orada alışkanlık yoktur.
Tıkır tıkır işleyen
Çünkü daha henüz daha sıfırdan yapıyorsundur. Orada bir hareket olacak, bir akışkanlık olacak, alışkanlık olacak. Hayır, bu günlük olağanüstü sirkülasyonun yaşandığı alanlarda, mekanlarda olup bitiyor. Metroların, metrobüslerin, tramvayların duraklarındaki işte efendim asansörler, yürüyen merdivenler, merdivenler oluyor.
Dilek İmamoğlu seçim öncesi tekerlekli sandalyeye binip bu şehirde engellilerin engeli kalmayacak diye seçim öncesi şov yapmıştı.
Evet ya.
Ne yapıldı Allah aşkına? Yani bu asansörleri, çalışanları bozmak dışında ne yaptılar? Mesela yeni bir asansör yapıldı mı?
Bir tane asansör yapmadılar. Bir tane yürüyen merdiven yapmadılar.
Engelliler için özel bir yol yapıldı mı? Tercihli bir alan yapıldı mı?
Yok.
Ya bisikletleri bile çürütmüşler ya.
Mevcut.
Otoparklar yeniden düzenlendi mi? Bisiklet yolları düzenlendi mi? Sadece var olanları tahrip etti Ekrem Bey. Bu kadar. Bu rezalet. Ve bu kızın, bu hanımefendinin o metrobüse binememesinin sebebi o bakım ihalelerini alan muhtemelen bir CHP'linin o parayı çatır çatır bir yerlerde yiyor olması. Boğazınıza dizilsin.
Otobüs işini alan milletvekili ya.
Boğazınıza dursun. Boğazınıza dizilsin o haram paralar.
Karabas.
Şimdi çok basit bir şey.
İşte böyle ama yani bunu da söylüyoruz artık yani.
Evet. Çok basit bir şey söyleyeceğim. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu arkadaşın dönemine kadar bir sistemi, bir sistematiği vardı. Tıkır tıkır işleyen bir sistem var. İşte orada beyaz masa var. Bir yerde tıkanıklık olursa beyaz masa devreye giriyor. Tayyip Erdoğan'ın buluşudur o. Beyaz masa devreye giriyor. İşte geliyor bu asansör tamir ediliyor falan. Koca şehir bir şey gözden kaçabilir. O gözden kaçan için de beyaz masa kurulmuştu. Dolayısıyla hadise şu. Diyelim ki bu asansör kimin sorumluluğunda? İşte Ulaşım AŞ'nin. Ulaşım AŞ gitmiş bu asansör firmasına demiş ki benim bu şehirde 50 tane asansörüm var. Al şu parayı. Bunun bakımları çalışıp çalışılmamasını senden sorarım. Bu böyle olur yani. Böyle oluyor yani. Ve o asansörler bozulduğunda 2 gün, bir gün, diyelim ki 3 gün sonra ama tamir ediliyor.
Bir servis zamanı var.
Servis zamanı var. Geliyor tamir ediliyor. Sorun kalkıyor. Bir gün bile bozulmaması lazım.
Ya ben şeyi anlamıyorum Turgay ama şimdi tamam bir büyük yatırım yapmadı değil mi? Bir metro yatırımını var olan metroları devam ettirdi. Hani yeni bir yol açayım dedim, megabüs gibi bir şey, onu da yapamadı. 100 bin konut sözü verdi, onu da yapamadı. Tamam, bunlara da kabul yani. Peki mevcutu niye korumuyorsun?
İşleyen sistemi.
Bu sistem nasıl
Zaten
Onun cevabını vereyim mi?
sistemi bozdu? Orada başka bir şey var yani.
Söyleyeyim mi onun cevabını? Bak.
Bunun cevabını bize Melih Gökçek vermişti Ankara üzerinden. O da şu. Yağmur yağdı, Ankara'yı sel götürdü. Bak, yağmur yağdı, Ankara'yı sel götürdü. Aa çok yağdı az yağdı falan tartışmaları yapılırken Melih Gökçek dedi ki bir dakika. Bak bu rögarlar var ya, bunların periyodik olarak temizlenmesi lazım. Fen işleri midir? Fen işleri ya da ASKİ midir? ASKİ daha doğrusu. ASKİ periyodik olarak gidecek, o rögarları temizleyecek. Bak bu uyarıyı yaptı. Bırak rögarları temizlemeyi, fen işleri gitti, yolları asfaltladı, rögarların üzerine de asfalt döktü. Demek ki liyakat, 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 liyakat falan yok.
İşi bilmeyen adam var o zaman.
Orası asfaltlar.
Oradan ben devam edebilir miyim?
Buyur, evet.
Melih Gökçek'ten.
Buyur, buyur.
Şimdi tabii Melih Gökçek döneminde bir tek Ankara'da o Sabah gazetesinin önündeki meydanda bir tıkanma oldu. Gerçekten ciddi tıkanmaydı. O dönemde Takvim Gazetesi'nde çalışıyorduk. Hatta bir takım araçlar su altında kalmıştı, dalgıçlar geldi. Ve o günden bu yana da bunları sürekli olarak önümüze koyarlar. Başka böyle bir facia, böyle bir olay olmadı. Ve daha sonra dediğin gibi doğru, logarların tamamı kapandı. Bunlarla ilgili defalarca paylaşım yaptık ama bakıyoruz her asfalt atıldığında yeni bir logar kapanıyor. Devam ediyorum. Logarlara baktığınız zaman logarlardan artık otlar bitmeye başladı. Yani hiçbir temizlik yok, hiçbir şey yok. İçinden yakında ağaç çıkacak. O derece bir vahamet var. Biraz önceki o görüntülerde de işte büyük fotoğrafa gelmek istiyorum. Pazardan ve asansörden büyük fotoğrafa gelirsek o pazardaki görüntü bir kere son derece basit, hatta ve hatta çirkin, laubali, seviyesiz bir görüntü. Yani bir bayanla orada bir hanımefendiyle sanki çocuğuyla oynaşır gibi oynaşıyor. O nedir o el kol hareketleri ve bu adam bakın Türkiye'de Cumhurbaşkanı yapılmak istendi. Bugün de Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı yapılmak isteniyor. Sıkıntı burada, siyaset dibe vurmuş durumda. Maalesef belli bir siyasi partinin seviyesi bu noktaya gelmiş durumda. Şimdi bir manifestodan bahsediliyor. Bakıyorum zaman zaman televizyonlarda işte Ekrem İmamoğlu'nun manifestosu, ya bu manifesto kelimesine hakarettir. Yani bu Karl Marx'a filan hakarettir. Ne manifestosu? Hiçbir şey yok ki ortada. Hala göreve başladı. Orada pazarda da aynı şey var. Her şey güzel olacak dedi. Pazarda da aynı şeyi söylüyor ve bugün de her şey daha güzel olacak diyor. Yani gerçekten düştüğümüz durum içler acısı. Ve bu noktadayız ve bu kişi Türkiye'de Atatürk'ün koltuğuna oturmak istiyor. Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçmek istiyor ve değişimden bahsediyor. Ya sen bir sloganını bile değiştirmedin, Allah'tan kork. Yani sen İstanbul'da hiçbir şey değiştirmedin. Bırak olan işleri de adam gibi yürütemedin. Bence Ciddi problem var, ciddi sıkıntı var ama bakıyoruz bunların hepsi birbirinin aynısı. Yani Ekrem İmamoğlu orada işte Bodrum tatilini gösterdin Turgay Güler. Bunun genel başkanı da 316 bin liralık günlüğü bir villada kalıyor. Ben bunu paylaştım. 2,5 milyon insan görüntülenmiş. Başkaları da var. Yer yerinden oynuyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kalkıp da bir tek kelime ettiğini gördünüz mü? Ben gittim, kaldım, kalmadım, para ödedim, ödemedim. Hiçbir şey söylemedi. Peki bugüne kadar Tevfik Göksu yerden yere vurdu Ekrem İmamoğlu'nu. Bunların bir tanesine cevap verdiğini gördünüz mü? Yok böyle bir şey. Yani siyasette dibe vurdu bunların sayesinde. Bu hale geldi. Devam ediyorum. Bunlar bunu yaparken Ankara'da Mansur Yavaş'a karşı seçim kaybeden Mehmet Özhaseki daha sonra Çevre ve Şehircilik Bakanı oldu. Ne yapıyordu Mehmet Özhaseki? Deprem bölgesinde depremde zarar gören paydaşlarla oturmuş, orayı nasıl ayağa kaldırırım diye çalışmalar yapıyordu ve bayram boyunca da oradaydı. Şimdi Ankaralı nasıl dövünmesin? Yani biz Mehmet Özhaseki gibi bir değeri kaybettik, elimizden kaçırdık da Mansur Yavaş'a muhtaç olduk diye. Yani neresinden bakarsanız bakın aynı şey Binali Bey için de geçerli. Yani Binali Bey'i biz gönderdik, Ekrem İmamoğlu'nu seçtik. Yani burada tamam vatandaştır, milli iradedir ama onu şimdi seçenler de bugün dövünüyorlar. Böyle bir noktadayız ve Ekrem İmamoğlu'na baktığımız zaman İstanbul'da bir iş yapmadı. İlk geldiği günden bu yana kendisine yeni bir koltuk aradı. Ne yaptı? Önce işte Cumhurbaşkanlığı dedi. Şimdi bakıyoruz şeye zıplamaya çalışıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığı, ama şunu söyleyeyim. Bu kafayla giderse, bu şekilde giderse her şeyi kaybedecek ve yarın o pazara giremeyecek bile. İnsanlar alay edecek. O noktadalar. Yani siyaset bu kadar ayağa düşmemeli. Siyasette seviye bu kadar yerlerde sürünmemeli. Bence oradan alıp buraya baktığınız zaman ben Türkiye'nin de haline acıyorum. Biz siyasette maalesef ve maalesef bir şeyler üretememişiz. Şimdi kalkılıyor, değişim deniliyor. Değişim de neyi değiştireceksiniz? Yani hep beraber alana indiniz, hep beraber kaybettiniz. Kemal Kılıçdaroğlu şunu yaptı. Bakın Kılıçdaroğlu'nu savunmuyorum, onu da söyleyeyim. Kılıçdaroğlu seçilsin de demiyorum. Hiç umurumda da değil ama Kemal Kılıçdaroğlu şunu yapmadı, ben şunu yapacağım. Bakın burada bir problem var. İşte Soros partiye girdi ya da ulusalcılar tasfiye edildi. Ne bileyim ben halkçılık bir köşeye atıldı veya Marksizm gelmeliydi. Ben daha böyle Marksist bir seviyeye getireceğim gibi hiçbir şey yok. Ya da kapitalist bir parti haline ya da ne bileyim Merkez Partisi haline getireceğim. Hiçbir şey yok. Değişim diyorlar. Ya Ekrem İmamoğlu gelecekmiş. Oradaki o gayri ciddi görüntüleri veren Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partisi ayağa kalkacakmış. Yani ört gölem dedikleri nokta bu. Eyvah yine eyvah.
Eyvallah.